Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Musab kardeşimizin hesabındayız. Dostlar biliyorsunuz ki 1-2 gün önce bir video atmıştık. En fazla coins'i olan satılık hesap diye. Bununla ilgili coinsler iOS'ta olduğu için çok güzel teklifler geldi. Eksik olmayın. Daha en yüksek teklif veren kim olursa ona göre satış yapacağız. Bana Instagram'dan tekliflerinizi yazabiliyorsunuz ama Android'den çok fazla Android'de kullanan ve abi ben bu coinsleri harcayamam iOS üzerinden bu coinsler diyen çok kişi oldu. Biz de stoperde Puyol gelmişken hazır dedik ki iOS'tan teklif verenler, iOS'tan oynayıp teklif verenler var ama bir de Android kısmı mağdur olmasın. En azından bu top açılımını biz yapalım ki oradan teklifler iyi gelsin diye düşündük ve bugün Musab'ın hesabında top açılımı yapacağız arkadaşlar. Ve biz bugün Puyol'u bulana kadar devam edeceğiz. Bakalım kaç topta gelecek. Casillas, Puyol ve Edmilson var. 3 tane oyuncu aynı zamanda belki bugün diğer kartların da analizlerini ve videosunu attım ama top açılımı da yaptık. Burada Alvaro Morata, Bellingham ve Kubo da var arkadaşlar. Bu top açılımını da izleyebilirsiniz. PlayStation 5'ten yaptığımız top açılımını. Burada da Bellingham 102 oluyor. Alvaro Morata ve Kubo bir tık daha geride kalıyor. Yani iyi kartlar mı? Ben Bellingham'ın 105 reytingde gelse çok aman aman olacağını düşünmüyorum. Ama yine tercih sizin. Bitiriciliği bu arada Bellingham'ın inanılmaz iyi. Şöyle küçük bir göstereyim. Daha bir seviyesinde bile şöyle bitiricilik 86 gördüğünüz gibi. İnanılmaz beğeni yapmayı ihmal etmiyorsunuz. Ne yapıyoruz dostlar? Bugün buradan Puyol'dan top açılımı yapıyoruz. Onarlı onarlı açacağız ama her zaman yaptığım taktiği tekrarlayacağım. İlk önce bir tane, sonra da onlu açacağım. Bu şekilde geçtiğimiz hafta 33 topta bütün epikleri bulmuştuk. Tabii ki de bir yani totemdir. Her zaman olacak diye bir şey yok. Hadi bismillah diyoruz. İlk top karavana geldi. Okeyleyelim. Bu arada hem tabii ki de fullleyeceğiz gelen oyuncuyu, kadroya da koyacağız. Kadroyu da göstereceğiz sizlere. Bir tane de onlu açalım şöyle. Tabii ki Casillas, Puyol, Edmilson. Yani Edmilson da bu arada gerçekten ön libero kart olarak çok çok iyi bir kart. İş görür. Normal ikonu da görüyordu. Epi'yi de görüyordu. Şimdi burada destansısı geldi. Kesinlikle iş görecektir. Hiç merak etmeyin. Yani çıkarsa sakın ulan Puyol çıkmadı ya da Casillas çıkmadı diye üzülmeyin. Yani her türlü iş görecek kartlardan biri. Tekrardan bir hadi bakalım 100 coins verelim, açalım. Karavana ve şimdi bir de onlu açacağız dostlar. Hadi bismillah diyorum ve bastım. Bir tane ekranı görelim. İlk toptan eğer olur da Puyol'u verirse canımıza millet alır gideriz. Hiç bırakmayın. Hiç şey, kumarımız biter yani orada. Hemen şöyle bakıyoruz. Yani çok fazla gri kart geliyor. Tekrardan şöyle geldim, bir yüzlük bastım. Ya tekli de verir de inanılmaz keyifli olur. Hadi bismillah ilk de. Ahahaha. Devam ediyoruz. Şimdi bir de onlu açacağız dostlar. Hemen şöyle kontrol edelim ve bastık.
Bu arada Musab arkadaşlar deprem bölgesinde olan bir kardeşimiz. O yüzden hesabı hayırlı bir iş için satıyor. Ondan dolayı tekliflerinizi benim Instagram'dan yazabilirsiniz. Hani gerçekten yardımcı da olmak isterseniz iyi bir teklif verebilirsiniz. İşimize gelecektir. Çünkü bir hayır işinde kullanılacak, aklınızda bulunsun. Hadi bir tekli açtım. Yine vermedi. İlk 50 topta bir Puyol bulursak tadından yenmeyecektir. Huh diyorum. Şöyle iptal dedim ve bir daha basıyorum. Hadi be yavrum. Hadi zorlaştırma. Hadi bir zorlaştırma. Çok güzelsin. Sakiniz. Problem yok. Bulduk ama neyi bulduk? Üçün biri güzel olacak ama hangisi? La Liga'ya gidiyoruz. Hepsi La Liga'da zaten. Ve 5 numaralı formasıyla Puyol. 5 numaralı formasıyla Puyol. Süper. Süper süper süper. Destansı Puyol. Dostlar fullleyeceğiz, hiç merak etmeyin ama öncelikle geliyoruz. Şuradan kilitle diyoruz. Kilitledikten sonra şimdi artık bizim yapmamız gereken şöyle devam diyoruz ve toplam kaç top kaldığına bakıyoruz. 106, yani bize şu anda 44 topta en azından niye sevindik şöyle, ilk başlarda da verebilirdi ama 44 topta istediğimiz oyuncuyu içeriden çektik. Edmondson'a ve Casillas'a ihtiyacımız yok. İsterseniz şöyle bir kadroda şu oyuncuyu göreceğiz ama öncelikle bir fullleyelim dostlar. Hemen şöyle şu anda 23.325'te hala şeyi var, coins'i. Şöyle sırala ve alınma sırası diyeceğim. Seçimlerden oğlum alınma sırası bir dakika. Filtre bir dakika şöyle geleyim. Arkadaşlar insan bir tabi heyecanlanıyor. Ne yalan söyleyeyim. Şöyle alınma sırası dediğimizde tamam Puyol'u da gördük. Lap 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 lap. Herhangi başka bir tasarım kartı vermedi. Şunları sileceğim hemen. Şunları sildikten sonra onları da zaten DP verecektir. O DP'leri de kardeşimiz Puyol'a basacağım. Neden kardeşimiz diyorum? Arada bir sıcaklık olsun diye. Çünkü artık bizim takımımızda. Bakalım takımda da ne olacak? En sonunda Devrij gelmiş hormonlu kart olarak. Tamam, eylem diyorum ve serbest bırak diyorum. Bastım. En üstte kardeşimiz Puyol olacak. Evet, o kamposta bırakmışız. Dostlar seviye antrenmanı diyorum. Seviye antrenmanında gelelim hemen şöyle bir fullleyelim. Şuralardan da basalım. Tamamdır. Okeyledik. İlerle diyoruz. Bakalım kadroda ne olacak çok merak ediyorum. Bu arada ben olsam nasıl basardımı da göstereceğim. Şimdi eylem otomatik dağıt dediğimizde ilerle diyoruz ve bastığımızda şu an 98 oldu. Bakalım kadroda ne olacak hemen kontrol edelim. Oyun planı dediğimizde burada bir tane stoperimiz eksikti. Yani buraya gelip tak 102'lik bir tane de stoper koyduk. Ya bu hesap bu arada hani küçük de bir göstereyim hesabı. Yani güzel keyifli oyuncular var. Messi 3 Messi kartı birden var. Yedeklerde de böyle oyuncular var. Şu anda hesabın iki tane eksiği vardı. Bunlardan bir tanesi stoper, bir tanesi de bek.
Stoperi 102'lik olarak koyduk. Şimdi bir tane sol bekimiz kaldı. Onda da Roberto Carlos'u kaçırmış. Yani açmadı büyük ihtimal. Açsa bulurdu zaten bu coins'e. Oraya kimi bekleyebiliriz? Bir Irwin bekleyebiliriz. Daha sonra gelir mi diye. Destansı Roberto Carlos çok fazla gelmez diye tahmin ediyorum çünkü. Onun dışında sol beklerde Di Marco gibi Showtime oyuncuları tekrardan gelebilir. Belki Robertson'un Showtime'ı gelebilir. Onlar iyi, iyi olacaktır. Çünkü Shaw'ın falan bile geldi. Arnold'un geldi. Belki Robertson'un ya da ne bileyim belki şöyle Jordi Alba'nın falan gelebilir. Duruma göre bakacağız. Dostlar 102 oluyor gördüğünüz gibi. Oyuncu ayrıntıları dediğimizde hemen şöyle kontrol ettiğimizde derecesi 102. Alçaktan pası 72, kafası 87, defansif farkındalık 93, ikili mücadele, agresiflik, defansif katılım gördüğünüz gibi 99 dostlarım, tamam mı? Hız ve hızlanması fena değil. Şimdi olur da bu kartı hızlı kontra atakta kullanmak isterseniz biraz daha süratini arttırmak gerekir. Bana her zaman için bu defansif özellikler çok abartı geliyor. Ya bunlar 92-93'te de kalsa rahatlıkla defans yapıyor. Gece 12'de konsolda canlı yayın açıyoruz. Şu anda ilk dünya sıralamasında ilk 20'deyiz. Oyuncuları her zaman için kendim fulllediğimi biliyorsunuz ve fulllediklerimde de genelde çok hayran kalıyorsunuz oyunculara. Sebebi şu: sürekli her şeyi deniyoruz arkadaşlar. Yani defansı 99 olmasıyla 92-91 olması arasında siz pas arasını düzgün yapıyorsanız hiçbir problem olmuyor. Ama hız çok önemli. Özellikle arkaya atılan toplarda oyuncularınızın iyi bir şekilde hızlanması ve rakip forvet ya da rakip hücum oyuncularını yakalayabilmesi için sürate çok ihtiyacınız var. Şimdi bu şekilde fullenmiş durumda bu kart. Ben hemen şöyle geliyorum. Oyuncu ilerlemesi diyorum dostlar. Şimdi ben olsam nasıl? Bu arada hani ilk defa birlikte yapacağız. Şimdi sıfırladım. Tekrardan otomatik diyorum. Şimdi kimlere ne vermiş? Defansı 12 vermiş. Mesela şuna 4 vermiş. Şimdi bunu 8 yapsak. Şöyle birazcık gelelim. Mesela 97 hakikaten yani 8'de kalsın. Bu arada ikili mücadele 91, defansif katılım, defansif farkındalık bence yeterli olacaktır. Bu arada tabii ki de tercih sizin. Bir tane pasa vermiş. Ben bunu da alıyorum. Şimdi hız ve hızlanmaya burada bu arada buna 12 vermiş. Şöyle bakalım. Kafa sıçraması yüksek olsun diye. Şimdi bu çok önemli mesela. Zıplama 96. Şimdi boyu bir tık kısa olduğu için zıplamanın 96 olması, fiziksel temasın 92 olması da güzel. Fena değil. Ama şöyle yapabiliriz. Şimdi hız ve hızlanmaya 4'er kademe vermiş sanıyorum ki. Hemen şöyle gelip hız ve hızlanmayı kontrol edelim. Şurada İlk önce şuna 8 vereceğiz. 80 hızlanma oldu. Dostlar bir kademe bundan alıp şu şekilde basıyorum. Hızı da 79 yaptım. O daha da fazla olacak zaten. Hatta şöyle bunu bir tık daha alıp şuraya gelip bir tane daha basıp şuradan bir tane kaleci verebilirim. Zıplama yükselsin diye. Dostlar kargo geldi. <laughs> Yarıda kesmek zorunda kaldım. Bu şekilde basılabilir. Ben bu şekilde bastığımda, bu arada kaleci bir vermemdeki sebep zıplama verdiği için. Mesela bu şekilde 101 oldu. Oyuncu ayrıntıları dediğimizde hemen şöyle kontrol edelim. Defansif özelliklerini görüyorsunuz bu şekilde ve hız ve hızlanmayı da 84 yaptık. Yani hızlı kontrol özellikle oynayacaksanız bu şekilde de rahatlıkla olabilir. Yani rating takıntınız yoksa 102 değil 101 yaparsınız. Hani bence fark etmiyor. Ratingin ne kadar yüksek olması sizin maalesef momentuma uğramanıza sebep oluyor. Yani kalkıp da takım kolektif gücünüzü, evet kadroya başlarken oynarken çok keyifli oluyor. Çok yüksek oluyor kolektif güç ama o sizin momentum yemenizi sağlıyor. Aklınızda bulunsun. İzlediğiniz için çok sağ olun. <sighs> Üzüm. Kargoyu bir baksana ne gelmiş ya, merak et. Arkadaşlar çok seviyorum sizleri. Görüşmek üzere. Vallahi nefes nefese kaldım. Bu arada hesap satışta Instagram'dan benimle ulaşabilirsiniz. Şu an bende ayın birine kadar bende kalır diyemem. Çünkü bir giriş hakkı kaldı. O da hesabı vereceğimiz kişiye verilsin diye. Musab kardeşimiz de girmiyor hesaba. Kontrol ettirebilelim diye. O yüzden sizden ricam şudur. Tekliflerinizi sunabilirsiniz. Depremzede bölgesindeki kardeşimiz. Hayır için gidecek yani. Aklınızda bulunsun. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.